Bir sabah güneş ormanı aydınlatırken Güneş Hilal elbisesini giyip dışarı çıktı. Kuş sesleri, çiçeklerin kokusu ve hafif bir rüzgar ormanda her şeyi canlandırmıştı. "Hadi bakalım, bugün acaba kimlerle tanışacağım?" diye düşündü ve neşeyle yola koyuldu Güneş Hilal. Bir ağacın dalında cıvıldayan minik bir kuş gördü. Kuş birden uçup yanına geldi ve "Merhaba, Güneş Hilal, seni Gökkuşağı Festivali'ne davet etmek istiyoruz," dedi. "Festival mi? Çok heyecanlandım. Ne yapmam gerekiyor?" diye sordu Güneş Hilal. Kuş gülümsedi. "Gel, önce dostlarımızla tanışalım." Kuşun peşinden giden Güneş Hilal bir grup yavru kedi ve köpekle karşılaştı. Hepsi çok sevimliydi ama biraz yorgun görünüyorlardı. "Ne oldu onlara?" diye sordu Güneş Hilal. Kuş, "Hepimiz gün boyunca çok çalışıyoruz ama güçlü kalabilmek için bir şeyler yememiz gerekiyor," dedi. Ormanın biraz ilerisinde etrafı ışıl ışıl parlayan periler vardı. Güneş Hilal, perilerin renkli kanatlarına hayran kaldı. "Merhaba Güneş Hilal, Gökkuşağı Festivali'ni başlatmaya hazırız ama biraz enerjiye ihtiyacımız var," dediler. "Ne tür bir enerjiye ihtiyacınız var?" diye merakla sordu Güneş Hilal. "Doğanın bize sunduğu lezzetlerle güç toplayabiliriz," de dediler periler. Periler Güneş Hilal'i sihirli bir bahçeye götürdüler. Bu bahçede gökkuşağı renklerinde meyveler, yemyeşil yapraklar ve çiçeklerle kaplı ağaçlar vardı. "Bu bahçeden yediğimiz her lokma bizi daha mutlu ve güçlü yapar," dedi perilerden biri. Güneş Hilal bahçedeki güzelliklere hayran kaldı. Minik kuş bir meyveye kondu ve ondan bir ısırık aldı. "Bu meyve bana uçarken güç veriyor," dedi kuş. Yavru kediler ve köpekler de sihirli meyvelerden yemeye başladılar. Yedikçe enerjiyle doluyor ve mutlulukla oyun oynamaya başlıyorlardı. Güneş Hilal hepsini izliyordu. "Sanırım ben de denemeliyim," diye düşündü. Güneş Hilal bir mor meyveyi eline aldı ve "Belki bir ısırık alabilirim," diye mırıldandı. Meyveden bir ısırık aldığında tatlı bir lezzet ağzında dağıldı. İçinde bir sıcaklık ve mutluluk hissetti. "Bu çok güzelmiş. Bu kadar lezzetli olacağını düşünmemiştim," dedi. Herkes sihirli bahçeden yedikçe gökyüzünde bir gökkuşağı belirmeye başladı. Periler, "Bu doğanın bize teşekkür etme şekli," dediler. Güneş Hilal gökkuşağını hayranlıkla izlerken yemek yemek sadece karın doyurmak değilmiş, aynı zamanda mutlu ve güçlü hissetmekmiş diye düşündü. Gökkuşağı altında herkes şarkı söylemeye ve dans etmeye başladı. Güneş Hilal de katıldı. Kuş, "Bize enerji veren şeyleri sevmek çok önemli," dedi. Güneş Hilal gülerek, "Haklısınız, kendimi daha güçlü ve mutlu hissediyorum," dedi.
Gün batmaya başlamıştı. Güneş Hilal kuşlara ve perilere teşekkür etti. "Bugün çok eğlendim ve çok şey öğrendim. Gökkuşağını birlikte görmek harikaydı," dedi. Periler, "Ne zaman ihtiyacın olursa bizi hatırla," dediler. Eve dönen Güneş Hilal annesine sarıldı. "Anneciğim, çok güzel bir gün geçirdim," dedi. Annesi gülümsedi. "Doğa bize her zaman güç ve mutluluk verir," dedi. Güneş Hilal annesiyle birlikte akşam yemeği masasına oturdu. Güneş Hilal o günden sonra her gökkuşağı gördüğünde perileri ve ormanda geçirdiği o sihirli günü hatırladı. Artık her lokmada mutluluğun tadını çıkarıyordu.